Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas. Bugün size aslında böyle işimize yarayabilecek, bizi hastalıklardan koruyacak önemli bir stratejiden bahsedeceğim. Gerçekten egzersiz yapmak bizi hastalıklardan koruyabilir mi? Yani egzersiz hastalıkları önlemede etkin bir strateji midir? Genel olarak bilimsel kanıtlar ışığında özellikle egzersiz uygulamalarının kalp hastalıklarını ve diyabeti önlemede etkin bir araç olduğu net bir şekilde ifade edilmiştir. Dahası kalp hastalıklarını ve diyabeti önlemede egzersiz uygulamaları iyi dokümante edilmiş bir konudur. Tabii ben burada egzersizin kalp hastalıkları ve diyabete iyi geldiğini söylemeyeceğim. Tam tersine bugün size özellikle egzersiz uygulamalarının etki etme potansiyelinin sanılanın aksine bu iki hastalık özelinde değil yaklaşık 26 tane kronik hastalığı önlemede ve tedavi etmede egzersizin etkili olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi tabii öncelikli olarak bu 26 hastalığın içerisine giren başlıklarla ilgili bir miktar bilgi vereyim. Şimdi bu 26 kronik hastalığı incelediğimizde akademik araştırmalarda karşımıza çıkan başlıklar kalp damar hastalıkları, diyabet, obezite, hipertansiyon, bazı kanser türleri, osteoporoz, Alzheimer, demans, Parkinson, depresyon gibi bazı nörodejeneratif hastalıklar da dahil olmak üzere bugün modern dünyada görülen en sık hastalıkların önlenmesi ve tedavi edilmesinde egzersizin etkili olduğu ifade edilmiştir. Özellikle 2021 yılında yayımlanan British Journal of Sports Medicine dergisindeki makalede tüm bu saydığım hastalıkları önlemede düzenli egzersiz uygulamalarının etkili bir araç olduğu net bir şekilde ifade edilmiştir. Peki burada asıl sorunsal biz bu hastalıkları önlemede ya da tedavi etmede egzersiz yapacaksak bunu nasıl yapacağız? Yani bir egzersiz reçetesi oluşturacaksak hangi kriterlerde bu egzersiz reçetesini oluşturmalıyız? Bilimsel kaynaklar her gün 30 dakika egzersiz yapmanın bu saydığım hastalıklardan bizi korumada en etkili araçlardan biri olduğunu vurguluyor. Bazı otorite kabul edilen ACSM, CDC gibi ya da Dünya Sağlık Örgütü gibi kurumlar da büyük oranda haftada 150 ila 240 dakikalık egzersiz seansının bu hastalıkları önlemede etkili olabileceğine dair kanıtlar sunmuştur. Peki burada egzersizin türü ne olmalı sorusuna da yanıt verelim. Tüm bu bilimsel çalışmalar ışığında tavsiye edilen egzersiz türü olarak da kardiyovasküler sistemi güçlendirecek aerobik temelli egzersizler, kas iskelet sistemini güçlendirecek direnç antrenmanlarının mutlaka yapılması tavsiye edilmektedir. Hayat sağlıklı ve zinde olunca güzel.